Allah'ın selamı, rahmeti ve üzerine titreyen şefkati seninle olsun güzel kardeşim. Hiç kendini uçsuz bucaksız bir denizin ortasında pusulası kırılmış bir gemi gibi hissettin mi? Sanki ne yana gitsen karanlık, neye el atsan elinde kalıyor. Ama bil ki tam da şu an hissettiğin o çaresizlik aslında Rabbinin seni sahile çıkarma planının ilk adımıdır. Belki de Allah seni boğulmaktan değil, yanlış kıyılara varmaktan koruyordur. Allah seni kurtarmak istiyor kardeşim. Ama kimden? En çok da kendinden. Kendi nefsinin sana kurduğu tuzaklardan. Biz insanız, unutkanız. Hazreti Adem'den beri yüreğimizde taşıdığımız o saf fıtratı dünya telaşı içinde tozlandırıyoruz. Hata yapıyoruz, günah işliyoruz ve zannediyoruz ki Allah bizi unuttu ya da bize öfkelendi. Oysa Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Allah size zulmetmek istemez buyuruyor. O senin ebedi yurdunu, sonsuz cennetini kazanmanı istiyor. Ama biz bazen elimizdeki zehirli şekeri alıyor diye ağlayan çocuklar gibi Allah'ın bizi korumak için el koyduğu şeylere üzülüyoruz. Düşün ki çok sevdiğin bir şeyi kaybettin ya da çok istediğin o kapı yüzüne kapandı. Canın yandı. Belki neden ben dedin ama perde arkasında Allah seni senin bilemeyeceğin bir ateşten çekip aldı. Belki o iş seni ibadetinden edecekti. Belki o eş seni Rabbinden uzaklaştıracaktı. İnsanoğlu acelecidir. Hemen olsun ister. Ama Allah hakimdir. Hikmetle iş yapar. Senin felaket sandığın şey aslında onun merhamet elidir. Çünkü günah ve gaflet kalbi yavaş yavaş öldürür. Tıpkı bedenin ölümü gibi ruhun da ölümü vardır. Allah ise seni diri tutmak ister. İşte bu yüzden bazen hayatını sarsar. Seni uykudan uyandırmak için omuzlarından tutar. Senin dünyalık rahatını bozar ki ebedi rahatını kaybetmeyesin. Bir doktorun hastasını kurtarmak için acı veren bir iğne yapması zulüm müdür yoksa şifanın ta kendisi mi? Yaşadığın dertler işte o şifa iğnesidir. Seni günahın zehrinden, dünyanın aldatıcı sarhoşluğundan ayıklamak içindir. Allah'ın seni kurtarma planı ona her yöneldiğinde devreye girer. Tevbe kapısı insanlığın en büyük çıkış kapısıdır. Ben çok kirlendim, yüzüm yok deme. Şeytanın en büyük yalanı budur. Seni ümitsizliğe düşürüp o kapıdan uzak tutmak. Oysa Allah rahmetim gazabımı geçmiştir buyurur. O senin bir adımına on adımla karşılık verendir. Senin geçmişte yaptığın hatalar samimi bir Ya Rabbi deyişinle silinip gider. Allah seni geçmişinle yargılamak için değil, geleceğinle müjdelemek için bekliyor. Bu dünya bir rüya, bir gölge. Asıl hayat gözlerini kapattığında başlayacak olan o sonsuz alemdir. Allah seni sonu toprak olacak bir dünya için değil, altından ırmaklar akan ebedi bir yurt için yarattı. Seni bu dünyanın basit dertleri içinde boğulmaktan kurtarıp kendi dostluğunun zirvesine taşımak istiyor. Tek yapman gereken onun uzattığı ipe, yani Kur'an'a ve sünnete sımsıkı sarılmak. O ip seni asla yarı yolda bırakmaz. Bırak artık o yükleri. Bırak pişmanlıkları, keşkeleri. Allah'ın planına güven. O seni senden daha iyi biliyor, seni senden daha çok seviyor. Eğer şu an bu satırları okuyorsan bu bir tesadüf değil. Bu Rabbinin sana gel ben buradayım ve seni bekliyorum deyişidir. Kurtuluş uzaklarda değil, alnını secdeye koyduğun o yakınlıktadır. Eğer bu sözler kalbindeki pası sildiyse, ruhuna bir nefes olduysa kardeşim, yorumlara şu duayı bırakarak niyetini mühürle. Allah'ım kalbimi nurunla kurtar. Bu cümle hem bir dua olsun hem de gönlünün niyeti. Unutma, Dini Pencerem kanalında her video seni Rabbine bir adım daha yaklaştırmak için var. Kalbini bu yola kat, kanala abone ol, bu manevi yolculukta bizimle birlikte yürü. Allah'ın rahmeti düştüğü yerden kalkıp onunla koşan kulların üzerinedir.